Türkiye genelinde hissedilen yüksek sıcaklıklar geri döndü. Mısır ve Libya tarafından gelen sıcak hava dalgası özellikle Akdeniz ve İç Anadolu bölgelerini etkileyecek. Hava sıcaklıklarının mevsim normallerinin on derece üstüne çıkacağını belirten Meteoroloji Genel Müdürlüğü, bu hafta illerde görülmesi beklenen hava tahmin raporunu açıkladı. Yapılan açıklamaya göre pazar günü etkisini artıran hava sıcaklıkları İç Ege, Akdeniz, İç Anadolu, Batı Karadeniz'in iç kesimleri, Orta ve Doğu Karadeniz ile Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da gelecek hafta boyunca mevsim normallerinin altı ila on derece üzerinde seyredecek. Günlük en yüksek hava sıcaklıklarının Ankara'da otuz üç otuz sekiz, İstanbul'da yirmi sekiz yirmi dokuz, İzmir'de otuz iki otuz dört, Antalya'da otuz sekiz kırk ve Adana'da otuz sekiz kırk beş derece aralığında olması bekleniyor. Konya'da da önümüzdeki günlerde sıcak hava bunaltacak. Önümüzdeki dört gün ise hava sıcaklıkları şöyle: on beş Ağustos Salı otuz dokuz yirmi iki, on altı Ağustos Çarşamba otuz sekiz yirmi iki, on yedi Ağustos Perşembe otuz sekiz on dokuz, on sekiz Ağustos Cuma otuz sekiz yirmi yedi.